Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz e, kodlar üzerinden bir ilgi alaka olduğu için kod analizleri üzerinden her videoda yaklaşık dört beş takım üzerinden işte bu e, belirlediğimiz kodlar içerisinde e, gollü karşılaşmaları yürüten takımları sizlere anlatacağız. İşte bunlar kodlar içerisinde e, rakam olarak mı yoksa rakamların toplamı olarak mı gollü geçmiş, onlardan bahsedeceğiz. Basit analizlerdir bunlar. O yüzden e, analiz yapan, analizle uğraşan kişileri ilgilendiriyor. Yoksa böyle maç paylaşım üzerinden e, YouTube'da dolanan arkadaşları çok ilgilendiren videolar olmuyor bunlar. Bizim grubumuza da zaten böyle maç paylaşım beklentisi olandan e, maç paylaşım beklentisi işte ama birisi maç atsın ben oynayayım kazanayım kafasındaki arkadaşlar gelmesin. Şimdi dört tane takım bugün e, kodlar içerisinde birinci ve üçüncü basamağın toplamları üzerinden. Bu arada bunu da belirteyim. Bu analizler uzun vadeli analizlerdir. Anlık işte son iki haftada bir ayda gelmiş kodlar üzerinden değil. Adı üstünde takım analizi, yani e, bu kodların yaklaşık dört beş senelik bir veri üzerinden bu takımlar e, işte şu toplamda, şu kodda, şu basamakta üstünü getirmiş. Yani bunu bugün not aldınız. Bunu her zaman kullanırsınız. İşte bunlar sezon içerisinde takımlara üç dört kere açılabilir. Şimdi burada dört takım üzerinden hareket edeceğim ama birçok takım üzerinden daha farklı toplamlar olur, basamak olur. Onlar üzerinden de dediğim gibi her videoda takımların analizlerini paylaşacağız. Takımların analizleri yanı, yanı sıra da e, bizim son iki haftada hangi kodlar neler getirmiş olan dosyamız vardı. Şu şekilde. Bundan da bahsedeceğim örnek olarak. Açıklama kısmında Telegram kanalına katılıp dosyayı burada hafta içleri salı ya da çarşamba günleri paylaşırım güncelleyerek. Oradan da bakmak isteyenler için dediğim gibi Telegram'ın açıklama kısmında paylaşmış olurum. Şimdi ilk takımımız Hamburg. Hamburg'un e, pazar günü, pardon bu dosyadan değil. Hamburg'un pazar günü oynadığı karşılaşmalarda Bakın yirmi dokuz tane karşılaşma oynamış. Pazar günleri de zaten takım gollü geçiriyor. İşte istisnai böyle arada bir bir bir, bir sıfır var ama genel yapıda pazar günlerini üst olarak hatta üç buçuk üste kadar da çıkartabilen bir takım. Şimdi bunun kodu ne? bir ve üç toplamı beş, altı, yedi. Yani Hamburg'un oynadığı karşılaşmalarda bakın burada on altı tane karşılaşmanın sadece bir tanesi olmamış. Geri kalan tüm maçları iki buçuk üst olmuş. Hatta M B S ikide kısmen üç buçuk üstte değerlendirilebilir. Ev, e, evinde oynadığı maçlarda burada hemen hemen en az iki gol atmış, üçe kadar çıkmış, dört beş attığı da var. Yani şöyle ki Hamburg'un takım analizinde bir ve üç toplamı bakın iki, beş, yedi, iki, dört, altı. Yani bir ve üçüncü rakamların toplamı beş, altı, yedi ise Hamburg için biz bu takıma iki buçuk üst değerlendirebiliriz. İlave olarak ikinci takımımız Manchester United. Burada da bir üç toplamı Manchester United için iki ve sekiz olacak. Bakın on yedi karşılaşma oynamış, tek bir maç olmamış, geri kalan tüm maçları iki buçuk üst ile sonuçlanmış. Yani bir üç işte burası sekiz olur. bir üç toplamı. üç ile beş olur. bir ile yedi olur. Rakamların bir önemi yok. Toplam olarak bir ve üçüncü rakamlar iki ve sekiz ise Manchester için iki buçuk üst değerlendirebiliriz. Rusya'dan Rostov. Şimdi bu alanı bir üç olarak anlatıyorum. Bir sonraki videoda işte bu dört beş olur. bir beş olur. Ya da hiç toplam olmadan sadece e, basamak üzerinden hareket ederiz. Burada da sekiz ve on bir. Rostov takımının bir üç ve e, bir üç toplamı sekiz ve on bire ulaşıyorsak biz burada da bakın burada bir tane C S K maçı olmamış. Geri kalan maçlar on üç tane karşılaşmanın on iki tanesi iki buçuk üst ile sonuçlanmış.
Son analiz, son takımımız da Aston Villa. Aston Villa içinde altı ve on. bir üç toplamı altı ve on oluyorsa burada bir şey belirteceğim. Aston Villa burada kendinden büyük olan takımlarla mücadele etmiş olmasın. Mesela burada Chelsea, City, işte Newcastle. Bakın bunlar da karşılaşmalar alt olmuş ama genel yapıda genel yapıda işte kendine denk veya ligin alt sıralarında olan takımlarda iki buçuk üstü getirmiş. bir üç toplamı altı ya da on ise. Bu arada şunu da belirteyim. Takım analizlerinde Avrupa müsabakaları veya turnuva maçlarında, işte kupa maçlarında falan kullanmayalım. Orada e, bu takım analizinin pek bir işlevi olmuyor. Onu da belirteyim. Şimdi son iki haftada gelen kodlar üzerinden, bunu da zaten sadece M B S bir olan e, dosyalar üzerinden atacağım. Şimdi M B S birde örnek veriyorum. Şuradan bir maç. Maç skorunun toplamı, yani beş rakamın toplamı, maç skorunun beş rakamının toplamı on olan son iki haftada, pardon, son üç rakamı üç, dört, beş toplamı olan üç. üç, dört, beş basamağının toplamı üç olan iki tane maç olmuş son iki haftada. Buna ilave olarak dün de karşımıza Leipzig Aston Villa karşılaşmasını çıkartmış. Maçın ilk yarı bir buçuk üstü gelmiş, iki buçuk üstü gelmiş, varları gelmiş, ev sahibinin iki golü, deplasmanın iki golü, üç buçuk üste kadar burada getirmiş. Bu analizi de dediğim gibi analiz yapan arkadaşlar bunlara bakacak edecek ki bunları bulabilirsiniz. Yok ben ameleliğini yapmak istemiyorum diyen arkadaşlar da kapımız açık grubumuza katılabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadar. Ee, incelenmesini istediğiniz takımlar falan olursa yorumlara yazarsınız. Dediğim gibi haftada iki video olarak takımlar üzerinden işte bu son iki haftalık kod Excel'inde e, listelerini hafta içleri de sizlere paylaşmış oluruz. Analiz anlamında sizlere destek olmak için. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.